AREN Haber'den hepinize merhabalar. Demokratik Bölgeler Partisi DBP Genel Merkez ve İl Örgütü binasına sabah saatlerinde yapılan baskınlarda eş Genel Başkan Keskin Bayındır ile çok sayıda il eş başkanının gözaltına alınmasını kışkırtıcı bir dille sunan A Haber'e partililer tepki gösterdi. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bulunan DBP İl Örgütü'nde arama sürerken bir avukatın dışında kimse içeriye alınmadı. Aramanın devam ettiği sırada AKP iktidarına yakınlığıyla bilinen A Haber İl Örgütü önünde canlı yayın yaptı. Mezopotamya Ajansı'nın aktardığına göre canlı yayın sırasında terör örgütüne yönelik operasyonda 15 kişi hakkında gözaltı kararı olduğu ve bunlardan 10'a yakın kişinin gözaltına alındığı anonsu geçince halk tepki gösterdi. Partililer yayın sürdüğü sırada siz yalan haber yapıyorsunuz. Arama devam ediyor. İçeride ne aldığını nereden biliyorsun? Hangi elektronik cihaz ya da örgütsel dokümana el konmuş? A Haber bunu nereden biliyor diyerek tepki gösterdi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.